20 motorumuz var. Yeni bir kata geldik. Hard to break. <laughs> Evet, bugün ekiple beraber Indianapolis'e gidiyoruz. Bir araba buluşması için hep beraber motorlarla Roseville'de toplantık. Buradan sonra direkt olarak Indianapolis'e çıkıyoruz. Ondan sonra da yine aynı şekilde Block Party'de olacağız. Lamborghini'ler, Corvette'ler, birçok araç ve bizim motosikletlerimizle beraber muhteşem bir etkinlik olacak. Benim motorum da burada. Bildiğiniz gibi 2024 model Kawasaki Ninja 500. Yeni yıkadım. Güzel görünüyoruz. Tabii bazı ufak tefek lekeler yine oldu buraya gelirken ama 10 numarayız. Şunu alalım. Herkese iyi bayramlar. Şimdi burada birkaç şey eklemek istedim. Aslında amacım en önlere geçmek değildi. Hani sıramı bekleyecektim, o şekilde ilerleyecektim ama burada sağda boşluk buldum. Hem de arkadaşımın arkasına geçeyim dedim. Orada arkadaşımı gördüm. Ama ilginç bir şekilde burada bana yol vermiş oldular daha geç kalktıkları için. Ben de hemen şurada soldaki boşluğu görünce bu şekilde geçince aslında en öndeki motosikletlerden bir tanesi olmuştum. Normalde zaten şu anda da göreceksiniz, belli bir formasyonu takip ederiz. Zincir formasyonu diyoruz buna. Çaprazlama işte. En öndekiyle mesela ben şu an aslında normalde 3. motosikletim. Aramızdaki boşluk daha fazla olsun diye ikinci kişi, ikinci motosiklet sağ tarafta konumlanır. Ben de onun çaprazında solda olurum ki herhangi bir frenleme durumunda hem boşluk daha az olur hem de birbirimize kontağımız olmaz. Bu şekilde belli bir formasyonda gidiyoruz. Aynadan belki arkadaki motosikletleri de aynı şekilde görebilirsiniz. Onun dışında Block Party nedir? Bugün Block Party'ye katılım gösteriyoruz. Bu arabacıların ve motorcuların düzenledikleri buluşmalardır. Kendi arabalarını ve motosikletlerini sergilerler. Genelde otoparklarda olur. Polis gözetiminde veya gözetimsiz olabilir. Bugünkü gözetimli bir buluşma olacak. Çok katlı bir otoparkta gerçekleşecek. Bizim de grup olarak premium biletlerimiz var. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Şimdi burada artık etkinliğin girişindeyiz ve arabaları görüyorsunuz. Corvette'ler, klasik arabalar. Zaten daha girişinden sizi böyle bir heyecanlı bir karşılama bekliyor. Benim için de öyleydi yani, sağ soldaki araçlara bakmak bile keyif vericiydi. Hemen buradan biletlerimizi alıp devam edeceğiz.
Thank you. Şöyle motorları da göstereyim size. Busa. Şöyle tek tek bakalım. Bir Ninja 500'ümüz daha var burada. S1000 RR'ımız var. 650 Ninja'mız var. ZX-10R'ımız çok fazla. Aprilia'mız, RSV'miz vesaire var. Evet, gördüğünüz gibi siyah Ninja 500 de bu şekilde. What's up? Manzaramız bu şekilde, daha birçok araç girmeye çalışıyor. Çok kalabalık olacak. Şöyle diğer motorları da göstereyim. Şu renge bayılıyorum, eski kasa ZX-10R'larda. Yine burada da Ninja 650'miz, CBR Fireblade'imiz, R1. Ah, şu kasa zaten efsane. Kırlangıç kasa diyorlar galiba buna. Aprilia RSV'miz ve R6'mız var. Ortam yanıyor. 20 motorumuz var şu an burada. Biraz da bu şekilde görün istedim. Ben pek anlamıyorum arabadan ama kim bilir motorunda, parçalarında ne kadar çok değişiklik yapılmıştır. Yine bir Camaro. Hala sıcak bu arada. Şuraya bir bakın abi. Şuraya bir bakın.
Hızlı ve öfkeli gibi resmen. Sanki hızlı ve öfkelideyiz. Şu aracın güzelliğine bir bakın. Şimdi burada da birkaç motosiklet var. Onları da göstereyim. 1300'lük Hayabusa'larımızdan bir tanesi. Ninja 500. Artık çok popüler. Yani bana göre en uygun başlangıç motoru Amerika düzeyinde. Gerçekten çok çok eğlenceli bir motosiklet. ZX-6R var, ZX-6R, 600'lük Gixxer var, GSX-R Suzuki, Triumph var, çok iyi duruyor. MT-09 var. Tabi bu SP olanı. Spor versiyonu bu. Panigale V4 var. Burada da R1. Orada turbo duydum. Orada bir turbo duydum. Evet, yeni bir kata geldik. Zaten anlaşılacağı üzere burası da premium bir kat. Işık biraz kötü ama umarım görünüyordur. Şuna bir bakın. Kask koymuşlar buraya.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Bunları hızlı geçelim.
Yer gök inledi, yer gök inledi. Böyle bir şey yok. Yine bir Lambomuz var. Burası ne? Mafya section'ı mı? Burada mafyatik abilerimiz mi koymuş buraya? Bilmiyorum. Ya da bir organizasyona mı ait? Ben bunu çok sevdim. Porsche 911. Hemen burada bir Porsche'miz var. Hemen onun yanında da bir Ferrari'miz var. Bu niye böyle gölgede kalmış, üzüldüm. Ama çok iyi duruyor bu da. Burada yine motorlarımızı gördük. R1'in ZX-4R olması lazım. Çok detaylı bakmadım. Evet, çok fazla araba gördük. Şimdi biraz da motorlara bakalım. Burası sanırım VIP katıymış. Herkeste VIP parking var gördüğünüz gibi. Burada Hayabusa'lar var. Bu Jaguar çok hoşuma gitti benim de. Şöyle bir göstereyim.
Dışarıda o kadar çok motosiklet, araç yığını var ki şu anda. Oraya iniyor, evet. Ve inişini yaptı. Dışarıyı izleyen birçok insan da var bu arada. Şimdi biz tabii birazcık daha üst katı gezeceğiz. Buradaki motosikletlere, araçlara bir bakarız. Burada da güzel zaten motosikletler var. Şöyle göstereyim hemen. ZX-10R'ımız var. R6'mız var. Fireblade'imiz var. ZX-4R'ımız var. GSX-R'larımız var. 600'lük, 1000'lik. S1000 RR'ımız var. Çok iyi duruyor. R1'imiz var. Bunları zaten gezmiştik. Burada da benim Ghost'um var. Burada yine Gixxer'larımız, 600'lük CBR'ımız, Hayabusa'larımız, ZX-10R'ımız, R1, yine S1000 RR'ımız var. Ninja'nın bir diğer Special Edition'ı var. Siyah ve kırmızı renkleriyle. Bu da çok güzel duruyor.
So basically, factory wheel, the wheels are stock. Exhaust obviously is not.
Evet, hepinize selamlar tekrar. Güzel bir etkinlik oldu. Şimdi dönüşe geçiyoruz. İkiye ayrıldık. Grubun bir kısmı downtown'a gidip partileyecek. Bir kısmı da eve dönüyor. Ben eve dönen taraftayım çünkü çok başım ağrıyor. Dönüp dinlenmek istiyorum bir an önce. Önümüzde Corvette var. Thanks man. Yeah, we can filter. Thank you. Appreciate it. Appreciate it man. Thank you. Hard to break. <laughs> Have a great one.
Evet, artık dönüş yoluna geçmiş bulunmaktayız. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım siz de keyif alıp beğenmişsinizdir. Tekrardan yeni içeriklerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Dönüş yolculuğu da yaklaşık 1 saat süreceği için zaten paylaşmaya gerek duymadım. O yüzden direkt olarak burada videoyu bitireceğim. Herkese iyi bayramlar.